Beşinci katta oturuyordum işte depremin olmasıyla e, binamı çöktü. Eşimi ve iki çocuğumu kaybettim.
Kahramanmaraş merkezde yaşanan iki büyük depremin en çok etkilediği bölgelerden olan Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yaşayan ve bir buçuk yıl önce satın aldıkları binanın beşinci katında depreme yakalanan Hüseyin Şentürk, eşi ve dört çocuğu depremin başlamasından on beş saniye sonra yıkılan binalarının enkazında kaldı. Enkazdayken de depremin sürdüğünü belirten baba Şentürk, depremin geri kalanını enkaz altında yaşadıklarını vurguladı. Enkazdan yedi saat sonra baba Hüseyin Şentürk ve iki çocuğu kurtarılırken diğer iki çocuğu ve eşi ise hayatını kaybetti. İki çocuğuyla birlikte İslahiye'de konteynerde yaşayan Şentürk, her hafta ise depremde kaybettiği iki çocuğu ve eşinin mezarlarını ziyaret ederek onlar için dua ediyor.
Biz de enkazda e, yedi saat sonra kurtardıktan sonra ben kendim yirmi gün yoğun bakımda, yirmi günde serviste, toplam kırk gün işte diğer çocuklar da işte ufak yani iki çocuk, onlar da normal şekilde atlattılar. Yani ayak- ayaklarında belli bir hasarlar vardı. Yani biz geç saatlere kadar oturuyorduk zaten. Ee, saat on ikiye kadar, neredeyse bire kadar ben oturuyordum hanımla beraber. Sonra ister istemez yani belli bir saatten sonra uykuya girdim. Saat tam deprem anında hanım beni kaldırdı. Orada kaldırdı, seslendi yani deprem oluyor, deprem oluyor, Hüseyin kalk dedi. Kalktım, çocukları yatak odasına çıkarttım. Biz en üst kat, beşinci katta oturuyorduk. Çocuklarla hep beraber hadi beş, çatıya çıkalım dedik. Kapıya, giriş kapısına gir, gittik. Anahtarı vurduk. Kapılar yani baskıdan dolayı kapı açılmadı. Açılmadığından dolayı yani yani on on beş saniye içerisinde elektriklerin gitmesiyle binanın çökmesi bir oldu yani. En son gözümüzü açtığımızda enkaz, enkazın altında kendimi gördüm yani. Yani şöyle diyeyim, bizim uykuda kalkmamızla giriş kapısına gitmemiz yani binanın çökmesi on beş saniye içinde oldu. Yani şöyle benim aldığım yeni oldu. Ben daha on sekiz aydır e, oturuyorum yani. Çocuklar e, rahmetli olan biri on yedi yaşında, biri altı yaşındaydı.